Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir deney yapacağız. Malzemelerimiz bir çay bardağı su, tentürdiyot, limon ve çay kaşığı. Başlayalım. Tentürdiyotumuzu suyumuzun içine koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kahverengiye benzeyen bir renk elde ettik. Limonumuzu içine koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi su yine şeffaf oldu. Bunun nedeni limon içinde bulunan askorbik asit ile tentürdiyot reaksiyona girdi. Ve burada görmüş olduğumuz deney meydana geldi. Bunun nedeni başlangıçta renkli olan iyot tepkimeye girdi ve bağların kırılması nedeniyle yollar ayrıldı. İyot rengini kaybetti.